Sağlıklı beslenme konusunda diyetisyenlerin verdiği tavsiyeler önemlidir. Peki, beslenme hakkında bilgisine başvurduğumuz diyetisyenlerin, neleri asla tüketmediğini biliyor musunuz? Hemen aklınıza şekerli besinler gelse de, aslında sağlıklı diye sunulan bir takım yiyecekler de diyetisyenlerin kara listesinde yer almaktadır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Bağışıklığımızı güçlü tutmak, yağ yakmak ve kilo kontrolü sağlayabilmek için sağlıklı beslenmek kaçınılmaz. Bu beslenme sürecinde hepimiz çikolataların, yağlı besinlerin, cips ve asitli içeriklerin ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz. Bunların yanı sıra, bir de sağlıklı diye sunulan bir takım yiyecekler mevcut. Bu masum görünen yiyecekleri diyetisyenler ağzınıza bile sürmeyin diyor. İşte, masumca görüntüsünün altında adeta zehir barındıran sağlığa zararlı o yiyecekler. Tüketilmemesi gereken yiyecekler. Diyet içecekler. Bu gibi içecekler diyet dostu olarak gözükse de, durum sandığınız gibi değil. İçerisinde birçok katkı maddesi bulunduran bu içeceklerin, sağlıkla uzaktan yakından bir ilgisi bulunmuyor. İçeceklerin, şekerli tadı verebilmesi için bol miktarda katkı maddesi eklenmiştir. Pirinç patlakları. Ani gelen açlıkları bastırmak için iyi bir alternatif olarak tercih edilse de, beslenme uzmanları bu yiyeceğin glisemik indeksinizi yükseltebileceğinin altını çiziyor. Bu ürünlerin içinde lif, şeker, mineral bulunmaz ve kalorileri yoktur. Diyabet riskini artırma ihtimalleri vardır. Hazır tahıl gevrekleri. Diyet deyince ilk akla gelen ürünlerdir. Ancak bu tür yiyecekler, yüksek miktarda şeker içermektedir. Bu yiyeceklerle güne başlamak, kan şekerinizde ani bir yükselmeye neden olabilir. Bu sebeple, gün içinde daha fazla yemek yeme isteğiniz olacaktır. Granola barlar ve hazır tahıl gevrekleri yerine, tam tahıllı yulaf ya da kinoa ezmesi tercih edilebilir. Konserve meyve. Son zamanlarda ülkemizde giderek popülerleşen konserve meyveler, koyu kıvamlı bir şerbet içinde muhafaza edilir. Bu kıvamlı su ise yoğun şeker içermektedir. Sağlıklı bir ara öğün geçirmek istiyorum ya da canım tatlı bir şeyler yemek istiyor diyorsanız, konserve meyveler kesinlikle bu kategoride yer almıyor. Hazır yeşil detoks suları. Detoks suları doğru malzemelerle ve katkı malzemesi eklenmeden hazırlandığında, muhteşem bir sağlık bombası ancak, bu suları nereden temin ettiğinizi bilmeniz çok önemli. Kronik rahatsızlığı olanlar, düzenli ilaç kullananlar için, detoks suları bir takım reaksiyonlara neden olabilir. İçeriği belli olmayan detoks sularından uzak durmalısınız.
Gıda boyaları. Hemen hemen her paketli gıda karşımıza çıkan gıda boyaları, özellikle çocuklarda dikkat eksikliğine neden olan bir üründür. Düzenli tüketiminde, depresyona bile neden olacak kadar tehlikeli. Diğer zararlı etkilerinde ise, uyku bozukluğu ve ruh hali değişimi bulunuyor. İşlenmiş etler. Genellikle dana eti, kümes hayvanlarının etleri ve çeşitli sakatatlardan yapılan sosis, sucuk, salam, konserve etler, işlenmiş etler grubuna girmektedir. Ete eklenen nitratın kanserojen etkisi olabileceğine dair araştırmalar mevcuttur. İşlenmiş etlerdeki aşırı tuz miktarları da vücudun dengesini bozabilmektedir. Aşırı tuz tüketimi, hipertansiyon, kalp yetmezliği, böbrek rahatsızlıkları, akciğer sorunları ve eklem problemleri gibi hastalıkların tetiklenmesine neden olmaktadır. Kızarmış gıdalar. Özellikle büyük işletmelerde kullanılan hidrojenize yağlar, yani sıvı yağın özel yöntemlerle katılaştırıldığı yağ çeşitleri, vücuda zarar verebilmektedir. Endüstriyel trans yağların zararları da, son yıllarda gündem olan bir konudur ve endüstriyel trans yağlarının, tümüyle kullanımdan kaldırılması yönünde çalışmalar da bulunmaktadır. Tatlandırıcılar. Yapay tatlandırıcılar, içindeki özellikle en zararlı olduğu düşünülen ve üstüne araştırmalar yapılan maddeler asesülfam potasyum, monosodyum glutamat, sukraloz, aspartam ve sodyum benzoattır. Yapay tatlandırıcılardansa, Hindistan cevizi şekeri, akçaağaç şurubu ve bal gibi doğal tatlandırıcılar kullanılabilir. Paketli gıdalar. Genel olarak paketli gıdaların çoğunda raf ömrünü uzatmak için eklenen zararlı maddeler, bu ürünleri sağlıksız yapmaktadır. Margarin. Tüm yağlar arasında en zararlı olanının margarin olduğu, artık birçoğumuz tarafından bilinen bir gerçektir. Margarin üretiminde kullanılan trans yağ, potasyum sorbat, soya yağı ve gıda boyaları, bu ürünü zararlı hale getirmektedir. Margarin yerine, olabildiğince doğal bitkisel yağlar kullanmanız daha sağlıklıdır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.